Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda RiotX Arcane etkinliği kapsamında verilen Arcane Poro uğuru nasıl alınır bunu göstereceğim. Silah uğurunu ben aldım. Hemen yağmacı vandala taktım. Hani silah uğuru konusunda fikir sahibi olmayan arkadaşlar varsa şu an karşınızdaki silah uğurundan bahsediyorum. Bu silah uğrunu elde etmek için bir tarayıcı sayfasına gireceğiz ve bu tarayıcı üzerinden çeşitli görevler gerçekleştireceğiz. Ben yine bu sayfanın linkini sabitlediğim yoruma ve açıklamalar kısmına yazacağım. Siz de oradan ulaşabilirsiniz. Buradan hemen keşfete tıklıyoruz. Çeşitli sayfalar vesaire geçecek. O noktadan sonra da biz RiotX Arcane dünyasına gireceğiz. Hani bu tarz kısımları böyle uzatmak istemiyorum. Gerçekten çok basit işlemler var. RiotX Arcane dünyasına ilk geldiğiniz zaman Heimerdinger ile birlikte çeşitli görevler vesaire yapıyorsunuz. O noktaları geçmeden Killjoy'un laboratuvarına ilerleyemiyorsunuz. Dolayısıyla ilk olarak bazı adımları geçmeniz gerekiyor. Bu adımları, görevleri tamamladıktan sonra sol tarafta bir harita simgesi var. Bu harita simgesine tıkladığınız zaman karşınıza bir harita çıkıyor ve burada Killjoy'un laboratuvarını görüyorsunuz. Bu laboratuvara gidiş yapıyoruz. Site içerisine girdiğiniz zaman zaten ne yapmanız gerektiğini çok basit bir şekilde anlayacaksınız. Killjoy'un laboratuvarına geldiğimiz zaman bu laboratuvarda Phoenix ile sohbete başlıyoruz. Üst katta Jett ve Killjoy var. Yine en üst tarafta da Yoru var. İlk olarak Killjoy'un görevlerini tamamlıyoruz. Çeşitli basit şeyler var. İşte notlarıma bak, bana bir kahve getir tarzında. Hani buradan ben bunları tek tek göstermeme gerek yok. Zaten dediğim gibi çok basit şeyler. Killjoy'un görevini tamamladıktan sonra Jett ile bir sohbet gerçekleştiriyorsunuz. Jett'in görevlerini tamamlıyorsunuz. Yine onlar da çok basit şeyler. İkisi de tamamlandıktan sonra görevi, yani bu laboratuvarı terk etmek için Yoru'yla bir sohbet gerçekleştiriyorsunuz. Yoru'yla sohbetinin sonrasında zaten silah uğrunu elde ettiğini size gösteren bir sayfa, bir ne denir, bildirim karşınıza çıkıyor. Ondan sonra bu bölümü kapatabilirsiniz. Bu Arcane Poro uğuru ben görevleri bitirdiğim gibi envanterime geldi. Fakat siz görevleri bitirdiğiniz gibi gelmeyebilir. Bu yoğunlukla da alakalı bir şey. Dolayısıyla hani telaş yapmayın. Çok kısa bir süre içerisinde envanterinize eklenecektir. Arcane serisinin ikinci kısmı da yayınlandıktan sonra Deli Fişek spreyi verilecek. O da muhtemelen aynı şekilde elde edilebilir olacak. Dolayısıyla siteyi Twitter vesaire hani takipte kalın. Beni de Twitter'dan takip edebilirsiniz aynı zamanda. Böyle bir şey olduğu zaman sizlere bu konuda bilgilendirme yaparım. Videoyu daha fazla da uzatmayacağım. Gerekli şeyleri sabitlediğim yoruma yazmış olurum. Videoyu kapatmadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.